Günaydın arkadaşlar. Kaş Gökçeören köyündeyim. Kasım'ın ilk haftası. Hava çok güzel. Sabah on. Bir e, köy evinde uyandım. Böyle arkamda gördüğünüz eski köy evinde bir arkadaşım burada yaşıyor. Bizi misafir etti. Teşekkürler. Tansuk. Ev çok güzel. Burada uyanmak gerçekten çok güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, her tarafta küçük bir köy. Aşağısı Kaş. Deniz görünüyor. Harika bir yer. Günaydın arkadaşlar. Kaş İzne köyündeyiz. Kaldığımız dağ köy evi. Soba kurulu. Bu da bir oda. Karanlık. Evet, eski, gördüğünüz gibi eski kapı. Yazlık köşe. Güzel şirin bir ev. Engin kahvaltı hazırlıyor. Bu da bizim kedimiz. Siyah beyaz. Yan komşu bize badem verdi. Badem yiyeceğiz. Bu manzaraya karşı arkadaşlar bulaşığını yıkıyorsun, yemeğini yapıyorsun. Burada ateş yaktık. Ateş yaktık, yemek yiyeceğiz. Çayımızı koyduk. Engin e, patates yapıyor. Günaydın. Yol arkadaşım, dağcı, yoga hocası.
Günaydın. Ateşte e, yemek pişirmek çok güzel bir şey. Tavsiye edilir.
Kesinlikle. Şu anda köyde de bize adam peynir verdi, değil mi? Peynir verdi.
E, sağ olsun e, Anadolu'muzun insanının, yerel insanının e, gönlü her zaman açık.
Peynir verdi sağ olsun. Bu ne?
Ama bu demek değil ki onları böyle şey kullanalım. Geç saate geldik.
Kesinlikle bize zeytin verdi.
Bir şeyimiz yoktu. Onun için
Bize reçel vermiş, zeytin, peynir, domates, biber vardı. Patates vardı, patates kızartıyoruz. Gerçekten hazırlıksız geldiğimiz için bir de yağmur yağdı bugün. Ee, artık idare edeceğiz. Bir emanet bir motor aldık buraya gelmek için. Kaş'tan buraya yaklaşık on kilometre uzaklıktayız. Dağın tepesine çıktık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada böyle bir hane var. Şurada bir hane var. Burada bir hane var. Bir de bizim kaldığımız ev. Bir arkadaşımız, Kaş'ta yaşayan bir arkadaşımız anahtarı verdi. Burada birkaç gün geçireceğiz. Hem etrafı çekeceğiz. Fotoğraf, video. Daha detaylarıyla birlikte. Bu da bizim motor. Arkadaşın bize verdiği motor. Gece bununla geldik. Güzel şirin bir yer. Kedimiz. Dolap var. Ev çok eski. Sanırsam elli altmış yıllık bir ev.
Ahşap kapının güzelliğine bakar mısın? Ne kadar güzel. Soyut, abstrakt. Bugün yağmurlu bir gün Kaş'ta. Gerçekten herhalde sanırsam bugün denize girilmez. Yarın da yağmurlu gösteriyor. Ha, şu anda bu e, peynir
Dereye katıyor. Peynir bu peynir şimdi ufalanıyor. Buradan dereye katıyor.
deriye koyup
Ha, deride bir ay iki ay duruyor. Ondan sonra yiyoruz.
bir ay duruyor.
Duruyor ha.
Daha iyi oluyor değil mi? Lezzetli.
Tabii canım lezzetleniyor. Orada bir şey yer derinin içinde. Bozuk.
Tulum peyniri oluyor.
Tulum peynir evet.
Evet. Teyze İzne köyünde yaşıyor.
Evet.
Komşumuz sağ olsun bize ilgilendi.
Köylü.
Ee, bizim kahvaltı verdi bize. Allah razı olsun. Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Bir şey söylemek ister misin? İsim neydi? Nim- Nimet Gökçe.
Nimet Gökçe. Evet.
Bir şey söylemek ister misin?
Niye söyle?
Bugünün anısı olsun.
Niye söyleyin hanım be?
Her şey için teşekkürler.
Ya rezilliğimizden başka bir şeyimiz yok işte, ne edelim köy yerinde.
Olur mu ya?
Ha? E, rezil değil miyiz?
Yok yok. E, vallahi burası huzurlu ya.
Allah işte. Huzur var da tabii işte kendi kendine yaşayabiliyorsan yaşayın.
Biraz üretmek lazım.
Ha, zorluk var. Zorlukla yaşıyoruz yani.
Kışın daha zor.
Tabii kışın her şeyin hazır. Kışın yazınkinden kolay.
Daha iyi.
Tabii her şey hazır.
Ha, tabii her şey hazır.
Her şey hazır.
Ha, pişir ye.
Ha.
Hayvanlara mama ver.
Ha, hayvanlarınkini hazır koyuyorum.
Yem ver. Yemini ver.
Ama yazın, yazın kendinkini de kazanıyorsun.
Suyunu ver.
Hayvanlarınkini de kazanıyorsun. Hepsini dışarıdan.
Kışın nasıl oluyor bu İzne köyü?
Kışın yağış, yağmur yağıyor. Eskisi kadar çok yağmur yağıyor.
Kar hiç yağıyor mu burada?
Önceden yağardı da şimdi küresel ısınmada pek yağmıyor ya.
Şimdi küresel ısınma, daha yağmur bile az yağıyor.
Ha, az yağıyor. Yağmur biraz yağıyor. Bak bu zamana kadar bizim göl, hem de göl dolardı. Da yağmur yere düşmedi bak.
Bu seneler dolmuyor.
Do yere düşmedi daha. Hiç süremedik.
Kolay değil ya.
Zor işte.
Yazın e, de çok sıcak oluyor.
Çok da sıcak olmaz. Göksek gibi sıcak olmaz. Burası biraz yayla tabii.
Ha, burası daha e, daha yayla yayla olduğu için daha serin.
Yayla yayla kaş. Hı, serin. Göksek gibi, kaş gibi sıcak olmaz burası.
Gökseki sıcak oluyor ya.
Orası çok sıcak olur. Biz yazın orada duramayız. Bizim bir de yukarıda yaylamız var. Gökçe.
Burası güzel ama yazın ya. Çok keyifli olur.
Güzel, güzeldir burada. Herkes, herkes beğeniyor burasını. Temiz havası, temizliği.
Ha, yazın geliriz inşallah ya. Bir
Gelin buyurun. Gidiyorum şimdi.
he, gideceğiz, aşağı ineceğiz Kaş'a.
Ha, evet.
İşte belki yarın Fethiye, Fethiye'den sonra ben İstanbul'a gideceğim. Engin bu tarafta kalacak.
Öyle.
İş var çünkü. İş beklemez teyze.
Tabii tabii. Herkesin kendine göre işi var.
Tabii. Müşteriler şey diyor. Gel diyor.
Tabii.
Herkesin kendine göre iş.
Evet, Kaş manzarası. Yol bomboş. Kaş'a gidiyoruz. Kırkla. Gaz verme, gaz vermeden gidelim. Tasarruf yapalım. Virajlar çok keskin. Dön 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 dön. Yavaş, serbest bırak. Keçiler de var. Aa. Buralarda biraz hayvancılık var. Keçi, inek. Fazla değil, böyle kendine göre besliyorlar. dört, beş, altı falan. Engin yirmiye düşürdü.
Ee, tabii e, yol bayağı bir bozuk.
Yol iyi değil.
Aslında asfalt gibi gözüküyor ama bücür var.
Lastikler iyi değil, lastikler. Lastikler iyi değil. Kayabilir.
Lastiklerimiz de iyi değil. Böylece hiçbir şey iyi <laughs> değilmiş gibi gösteriyoruz videoda ama burada olmak inanılmaz heyecan verici ve böyle içten mutlu ediyor bizi.
Kas, kaskımız ka, e,
Kaymamamız lazım.
çok çok
Arada otomobil de geliyor.
çok heyecanlı. Araç da geliyor. Küçük taşlar var. Evet. Zaman zaman böyle çekeceğiz. Şimdi kapatıyorum. Elimde kamera uçmadan rüzgar var.
Ya unutmadıysam Yeniköy diye biliyorum.
Sen?
Yeniköy diye biliyorum.
Kaş'ın yeni köyü burası. Yani elli altmış hanelik falan bir köy.